Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Yine bir patik modeliyle sizlerleyim. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma desteklerinizi beklerim. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz siyah üzerine e, şeker pembesi ve beyaz olan kiraz modelimizi birlikte yapalım. Modelimize geçelim. Bütün şişlerimizde arkadaşlar ilmek sayımız on altı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek geçelim modelimize. Patik ucumuzu ben öncesinde yapmıştım. Şöyle kenardan bir, iki, üç ilmek örüyorum. Sonrasında bu pembe rengimizle devam edelim. Şu ipim biraz gevşemiş. Şunu bir sıkıştırayım arkadaşlar. üç ilmek siyah olarak ördükten sonra bir tane pembe rengimizi ördük. Araya üç siyah, tekrar bir pembe. Bütün şişlerimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben bütün şişlerimi bu şekilde tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi bütün şişlerimi tamamladım, geldim. Şimdi kenardan tekrar iki ilmeğimizi siyah olarak öreyim. Bir, bir saniye. İki ilmeğimi siyah olarak ördükten sonra pembemizin yanındaki ilmeğimizi pembe olarak ördüm. Kendi pembe rengini de ördükten sonra bir tane de bu tarafa pembe ördüm. üç oldu pembe olan rengimiz. Aradaki bir tane siyahı siyah olarak ördük. Bir bu taraftan bir kendi rengini, bir tane de diğer taraftan örüyoruz. Bu şekil. İkinci sıramızda bu şekil ilerleyecek arkadaşlar. Bütün şişlerimi bu şekilde tamamlayıp geleyim.
Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi tamamladım, geldim. Şimdi bu kenardaki bu iki olduğu için bu da pembe olacak. Bu diğer pembemiz, diğer şişteki pembenin üçüncü ilmeği olmuş olacak. İlk başımıza bu tarafa kaymış oldu modelimiz. Aradaki bir siyahımızı siyah olarak, üç pembemizi pembe olarak ördük. Aradaki bir siyahı siyah. Bu şekil. Arkadaşlar bu şekil aynı renklerimizi dolanıp bir sıra daha dolanacağız. İki sıra bu şekilde ben dolanıp geleyim. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi iki sıra aynı renklerimizi koruyarak dolandım geldim. Şimdi bu taraftaki ilk ilmeğimizi örelim bir önce pembe, sonra aradaki siyahımızı siyah olarak ördüm. Bu pembemizin ilk rengini de arkadaşlar siyah olarak örüyoruz. Bu şekil. Şimdi yeşilimizi bağlamıştım. Ee, pembemizin ortadaki ilmeğimizi yeşil olarak ördük. Kenardaki, şimdi artık pembemizle işimiz bitti. Siyahla yeşili dolandıracağız. Siyah olarak ördük son rengimizi, pembemizi, aradaki siyahı ördük. İlk rengimizi pembenin siyah olarak örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi yeşil olarak ördük. Son ilmeğimizi de siyah olarak ördük. Bu şekilde bütün şişlerimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bütün şişlerimi bu şekilde tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, göstermiş olduğum gibi bütün şişlerimizi dolandım geldim. Bu şimdi diğer modelimizin rengi olduğu için bunu bir siyah olarak örelim önce. Şimdi kenardaki siyahımızı da siyah olarak iki ilmeğimizi ördük. Bu yeşilimizi de siyah olarak örüyoruz arkadaşlar. Yeşilimizin yanındaki ilmeğimizi yeşil olarak örüyoruz.
Sonrasında bu aradaki siyah devam eden rengimizi siyah olarak örüyoruz. Bir tane daha yeşil. İçe doğru yeşillerimizi kaydırmış olduk arkadaşlar bu şekil. Bu sıramızda bu şekil ilerleyecek. Şimdi şu aradaki siyaha kadar siyah olarak ördük. İlk rengimizi de siyah ördük ve bu yeşili siyah olarak örüyoruz. Sonrasında yeşil olarak örüyoruz. İpimin katı geldi. Şöyle yapayım. Sonra tekrar siyah ve tekrar yeşil. Bu şekil. Bu sıramızda bu şekil ilerliyor arkadaşlar. Tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi bütün şişlerimi bu şekilde tamamlayıp geldim. Şimdi şöyle arkadan yeşilimi de atlatayım ki uzamasın. Şöyle ilk yeşile kadar olan bütün ilmeklerimizi siyah olarak örüyoruz. Bu şekil. Yeşil ilmeğimizi de siyah olarak ördük. Bu sırada ortadaki tek ilmeğimizi yeşil örüyoruz bu sırada. Tekrar yeşili de siyah olarak ördük. Bu şekil arkadaşlar. Bu şekil yeşile kadar siyah ördük. Yeşil ilmeğimizi de siyah olarak ördük. Aradaki ilmeğimizi yeşil olarak ördük ve son yeşil ilmeğimizi de siyah olarak örüyoruz. Bu şekil. Bu sıramızda şöyle göstereyim. Bu şekil oluyor arkadaşlar. Bütün şişlerimi tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, göstermiş olduğum gibi tamamladım, geldim. Şimdi kenardaki siyahlarımı bir öreyim önce. Yeşile kadar olan ilmeklerimizi e, siyah olarak ördük.
Bu şekil. Şimdi aradan biraz çekiştireyim. Yeşil ilmeğimi de yeşil olarak ördüm. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle birazcık öreyim, göstereyim. Bu şekilde. Siyahlar siyah, yeşili yeşil olarak örüyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir sıra daha dolanıyoruz arkadaşlar. Yani toplamda iki sıra bu şekilde dolanmış olacağız bütün şişlerimizi. Sonrasında görüşelim. Bu sırayı dolanıyoruz. Bir sıra daha bütün renklerimizi aynı şekilde dolanıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi siyahlar siyah, yeşili yeşil olarak ördüm. Ee, bir sıra daha dolanacağım demiştim ama son sıramızla üç olacakmış arkadaşlar. Şaşırdım. Yani bir sıra toplamda dolanıp geldim. Aynı renkle, renkte. Şimdi kenardan üç ilmeğimizi siyah olarak ördükten sonra bir, iki ve üç. Ee, kendi yeşilin iki bu tarafına, iki de bu tarafına yeşilimizi artırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi iki bu taraf, iki bu tarafa, bir de yeşilimiz beş ilmek olmuş oldu. Arada bir, iki, üç tane de siyahımız oluyor arkadaşlar. Bu şekil. Kiraz modelimiz bu şekil olmuş oldu, tamamlanmış oldu. Ben bütün şişlerimi tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi yeşilimi tamamladım. İki sırada siyah gittim. Bundan sonrası arkadaşlar beyaz kirazlarımızı aynı şekilde bu başlamış olduğumuz noktaya gelecek şekilde beyaz kirazlarımızı, yani üst üste beyaz ve tekrar bir tane daha pembe olacak şekilde bilek ayrımına kadar e, kirazlarımızı aynı şekilde uyguluyoruz. Sonrasında arkadaşlar bu görmüş olduğunuz benekleri yaptım topuğa kadar. E, bu da iki beyaz, iki siyah, iki beyaz, iki siyah olacak şekilde ikişer sıra yaptım. Arada da dört sıra e, siyah ördüm ve tekrar aynı üstüne gelecek şekilde pembe, iki pembe, iki siyah, ikişer sıra gidip aralarında da dörder sıra siyah örerek topuğa kadar devam ettirdim. Videomuz fazla uzamasın. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Kiraz modelimiz bu şekilde.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videoma son vermeden önce desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Beğeni, e, beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Videomun tamamını izlerseniz, çok az bir saatim kaldı. Sayenizde tamamlayacağım inşallah. Emeklerimin karşılığını alabilmek için, daha güzel videolarda buluşabilmek için desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.